Lezzetin Adı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size yapacağımız testi kebabını tanıtmak istiyoruz. Önce bir tane testi aldık. Testimiz var. Ondan sonra domatesimiz var, yeşil biberimiz var, kapya biberimiz var, kuru soğanımız var, sarımsağımız var, tereyağımız, 250 gram dana etimiz var. Biraz az bir şey zeytinyağı kullanacağız. Tuzumuz, karabiberimiz ve pul biberimizle beraber burada hazır bulunmaktayız. Şimdi yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Öncelikle bu domatesleri, salata domatesleri, biberlerin hepsini yıkadık. Hijyen bir şekilde çalışıyoruz. Öncelikle elimize eldivenleri takıyoruz. Öncelikle bizim ilk önce hijyen önemli. Domateslerden başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce domateslerimizi doğruyoruz. Domatesleri doğrarken arkadaşlar çok küçük yapmamamız gerekir. Şunları bu şekilde dörde bölersek eğer bu bize yeterli olacaktır arkadaşlar. Çünkü testi kebabında bunu mangalda yapacağız testi kebabımızı. Mangalda yaptığımız için testi kebabını bunlar zaten büyük bir ihtimalle eriyecektir arkadaşlar. Ondan dolayı fazla küçük yapmamaya dikkat ederiz. Doğrayalım. Domates lezzet verir biliyorsunuz. Her yemekte domatesi çok önem veririz. Bunlar zaten organik domateslerimiz. Tereyağını da özel olarak Trabzon'dan getirttirdik. Bunlar da bilginiz olsun. Normal marketlerden alınıp da suni tereyağı değildir. Organiktir. Biberleri de bu şekilde kestiğimiz için biberler de eriyeceği için biberler ondan dolayı biraz büyük kesmemiz gerekir. Charleston biber doğradıktan sonra bir tane de kapya biber doğrarsak buna eğer kapya biber çok aşırı şekilde bir lezzet verecektir. Bunu da zaten bilen bilir. Kapya biber bütün yemeklere lezzet verir arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Soğanları bu şekilde küp küp koyarsanız bence daha harika olur. Testi kebabımız biraz normalden büyük olduğundan dolayı malzemesi biraz bol olursa çok iyi olur. Bu testi kebabımız normalde 2 kişiliktir.
Bunu evde deneyecek olursanız eğer bu şekilde yapmanız gerekir. Sarımsakları bütün olarak da atabiliriz. Yalnız bütün değil de ikiye bölersek bence daha mantıklı bu şekilde. Çünkü biraz erimesi gerekir sarımsakların. Fazla sarımsak gerek yok. 3 tane sarımsak buna kafi gelecektir. Normalde ben sarımsağı çok severim ama herkes sarımsağı çok sevmeyebilir. Ondan dolayı fazla abartmadan bu şekilde 3 tane sarımsağımız yeterli olacaktır arkadaşlar. Önce tereyağımızı atıyoruz. Şöyle 3-4 parça yeterli arkadaşlar. Fazla abartmamıza gerek yok. Etimizde harman yapıyoruz. Etimizi harman yaptıktan sonra biraz karabiberimiz, biraz pul biberimiz, tuzumuz. Tuz oranı çok önemlidir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tuz normalde kaya tuzu kullanıyorum. Ufaktan da bir zeytinyağımız. Şimdi kebabımızı doldurabiliriz. Öncelikle soğanlar alta gelirse daha iyi olacağını düşünüyorum. Sebze meyve karışık olsun. Koyacağız. Yanan mangalımızın üzerine koyacağız. Yaklaşık 45 dakika 1 saat arasında bekleme süremiz var. 1 saat sonra yaklaşık tekrardan mangalımızı açacağız. Bakacağız içine nasıl olduğunu hep beraber göreceğiz efendim. Şimdi üzerini örtüyoruz. Arkadaşlar şu anda ortalığı temizledik. Testi kebabımızı doldurduk. Şu anda kapağını yapmak üzere unumuzu kasemize dolduruyoruz. Unumuzu yoğurduktan sonra Üstünü örteceğiz arkadaşlar. Unla beraber, hamurla beraber örteceğiz. Ondan sonra işlemimiz bitiyor. Mangalımıza koyacağız. Yaklaşık dediğim gibi, biraz önce söylediğim gibi 45 dakika 1 saat içinde ufak ufak kendi kendine pişecek. Ondan sonra hep beraber lezzetine bakacağız. Umarım ki çok lezzetli olacağından eminim. Bundan sonra da bu kanalımızı takip etmeyi kesinlikle unutmayınız. Abone olmayı da unutmayınız. Desteklerinizi her türlü bekliyoruz arkadaşlar. Herhalde biraz fazla oldu. Arkadaşlar buna çok hijyene gerek yok. Kes.
<laughs> Ne oldu?
Kes. Abi çok oldu, suyu fazla kaçırdık.
Tamam mı?
Abi daha. Yeter, yeter, yeter. Dur bir dakika dur. Evet arkadaşlar, hamurumuzu da yaptık. Testi kebabımızın üstünü bu şekilde arkadaşlar kapatıyoruz hamurla. Hamurla kapattıktan sonra arkadaşlar şu şekilde. Ondan sonra arkadaşlar üst tarafından hava alması için delmemiz gerekir. Bunun için de bir kürdan yardımı gerekir. Kürdanla böyle 3-4 tane delik delersek eğer arkadaşlar bu yeterli olacaktır. Şimdi testi kebabımızı mangala doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hadi buyurun mangal arkadaşlar. Mangalımız yandı. Testi kebabımızı yerleştireceğiz. Bu şekilde etrafını örtüyoruz arkadaşlar. Ufak ufak burada pişmeye başlayacak. Evet arkadaşlar, bu burada böyle pişsin. Yaklaşık 45 dakika pişmesi gerekir. Şu anda testi kebabımız pişmek üzere. Üzerinden gördüğünüz gibi kürdanla delik açtık. Deliklerden de havacıklar çıkıyor. Şöyle ateşte de bakabilirsiniz. Mangalımız çok süper bir şekilde yanıyor.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda testi kebabımız mangalda pişti. Soframıza getirdik. Şimdi denemek üzere hep beraber açıyoruz. Kapağımızı açtık arkadaşlar. Şu anda bakıyorum, çok mükemmel bir şekilde olmuş. Testi kebabımızı biz normalde aslında kırmamız gerekir ama biz kırmıyoruz. Neden kırmıyoruz arkadaşlar? Çünkü kırılan kiremitler yemeğimizin içine geldiği için biz kırmıyoruz. Bu şekilde yaptık. Bakın. Bu şekilde döküyoruz. Çok güzel bir şekilde oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakıyorum, içinde hiçbir şey kalmamıştır. Şimdi lezzetine bakma zamanı arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde oldu. Buradan tabağımızı alacağız ve tadına bakacağız. Evet. Arkadaşlar, etleri de çok güzel pişmiş. Şu şekilde etlerini alırım. Domatesleri pişmiş. Suyu da çok mükemmel arkadaşlar. Şu anda tadına bakmak için sabırsızlanıyorum şu anda. Şu şekilde size göstereyim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Tadına bakıyorum. Arkadaşlar mükemmel olmuş. Arkadaşlar lezzet patlaması olmuş şu anda. İnanır mısınız? Keşke herkes burada olsa da bunun tadına bir bakabilse. Burayı da göster arkadaşlarımıza. Süper olmuş arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. <coughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayınız kesinlikle. Bundan sonraki istediğiniz herhangi bir yemek olduğu takdirde yazınız. Arkadaşlar bundan sonra yorumlarımıza yazabilirsiniz. Herhangi bir istediğiniz yemek varsa, istediğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz yorumlarımıza. Yorumlara yazdığınız takdirde aynısını yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bundan sonra abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. İyi günler diliyorum arkadaşlar.